Evet. Şu anda bir market soygunundayız. Olaylar derin. Hemen LSPD müdahale etti. Bakalım nasıl gelişecek. Sayın seyirciler, şu anda kameralarımıza yansıyan gibi şu anda sarı bir yağmurluk giymiş. Elinde ne olduğunu göremiyoruz. Belki bir bıçak, belki bir silah, bilmiyoruz. LSPD şu anda kişileri silah doğrultmuş şekilde ve etrafın güvenliğini sağlıyor. Şahıs şu anda tam bilgisi mevcut değil. Kim olduğu belirsiz, bir korona maskesi bir de gözlük takıyor. Tuhaf bir gözlük. Çıkış yapacak gibi. LSPD bir harekete geçti memurlarımız. Çıkış yapmasını bekliyoruz. Şu anda çıkış yapıyor. Tek kişi olduğu belirlendi. Şu anda hızlı bir şekilde çıkış sağlamaya çalışıyor. Şu anda çıkış yapıyor sayın seyirciler. Evet. Sıcak takip ediyoruz. Bir arabaya. Evet. Evet, şu anda LSPD duruma hakim oldu. Şahıs yakalandı. Bir kaza geçirmiş. Gördüğümüze kadarıyla. Şu anda sağışa yaklaşmak için memurlarımız bekleyişte. Şahısı soyundurmuşlar. Evet. Şu anda kişiyi kelepçeliyor. Kişiyi kelepçeliyor. Şu anda bir polis aracı daha dahil oldu. Çevrenin güvenliğini sağlıyor. Polis memurumuz. Beyefendi, bir açıklama yapar mısınız bize? Neden marketi soydunuz?
Arkadaşlar biraz uzaklaşır mısınız?
Şu anda polis araca bakıyor ve aracı çekecek plakasını kontrol etti. Yeni çekiciler gelmekte şu an. Suçlu aracı alındı ve departmana doğru yönlendiriyorlar şu anda bir ekip aracıyla. Evet, şu anda LSPD suçluyu yakaladı. Teğmen'den bir ufak bir paylaşım istiyoruz. Evet, Teğmenciğim sizdeyiz.
Öncelikle arkadaş market soymaya çalıştı. Çalıştı ama başaramadı. LSPD birimleri olarak suç oranını yükseltmemekte kararlıyız. Bu yolda çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu yola başvuran, bu yolda para kazanmayı amaçlayan herkesin önünü keseceğimizi tekrardan sizin aracılığınızla tüm halkımıza duyurmak isterim.
Evet, Teğmenciğim teşekkür ederiz bu arada bu verdiğiniz röportaj için.
Ben teşekkür ederim.